Bilecik ili, Marmara bölgesinin güneydoğusunda, Marmara, Karadeniz, İç Anadolu ve Ege bölgelerinin kesim noktaları üzerinde yer alır. İlin bilinen en eski isimleri arasında Agrileon ve Belekoma vardır. Bilecik, Osmanlı İmparatorluğu'nun doğduğu topraklardadır. Her yıl Ertuğrul Gazi Yağma ve Söğüt şenlikleri, Bilecik iline bağlı Söğüt'te yapılmaktadır. Bölgede zengin mermer ocakları mevcuttur. Sakarya Irmağı'nın etrafında kurulan ve göletleri ve derelerinin zenginliğiyle tanınan yöre antik çağlardan günümüze tarihin izlerini taşır. Şehirdeki Şeyh Edebali Türbesi, tüm Türkiye'den ziyaretçi almaktadır. Bilecik ilindeki Kurtuluş Savaşı zamanındaki izler, Bilecik ilinin ilk yerleşim yeri olan Şeyh Edebali Türbesi'nin çevresinde halen görülebilir. Bunlara örnek olarak bir kısmı savaş sırasında yıkılmış olan minare gösterilebilir. Günümüz yerleşimi ile ilgili bilgiler sınırlıdır. Şehrin dört kilometre güneybatısında yerleşimin milattan önce üç binlere kadar uzadığı düşünülen Agrileon antik kenti bulunmaktadır. Günümüz yerleşimin Hamsu ve Debahane dereleri arasındaki kayalık çıkıntıda Bizans döneminde Belekoma adıyla bilinen bir kale bulunmaktaydı. on üçüncü yüzyılda Bizans'ın Selçuklularla mücadelesinde uç bölgesinde yer alan Bilecik, yüzyılın ortalarından itibaren Tekfur idaresinde merkezden yarı bağımsız olarak yönetilmekteydi. Bilecik, bin iki yüz doksan dokuz yılında ani bir baskınla Osmanlı topraklarına katıldı. Bilecik'in ele geçirilmesiyle Osman Gazi burada bir mescid yaptırmış, küçük oğlu Ali ve eşiyle aynı zamanda eşinin babası olan Şeyh Edebali burada yaşamıştır. Şehir kalenin etrafında gelişim göstermekle birlikte, coğrafi yapıdan dolayı yeterli büyüme sağlanamamıştır. on altıncı yüzyılda yedi yüz civarında küçük bir nüfusa sahip olan yerleşimin onda bir kadarını Hristiyan nüfusu oluşturmaktaydı. bin altı yüz kırk dokuz yılındaki avarız kayıtlarında Bilecik Ertuğrul Gazi vakıflarına ait bir kasaba olarak kaydedilmiştir. Bu dönemde yerleşim, dokuz Müslüman ve bir Hristiyan olmak üzere on mahalleden oluşmaktaydı. Coğrafi konumu nedeniyle tarımda yapılamayan yerleşim, bu tarihlerde demir madenciliği ve ipek dokumacılığı yönüyle gelişmişti. Osmanlı idaresinde uzun süre Sultanönü Sancağı'na bağlı bir kaza olarak görülen yerleşim, Tanzimat'tan sonra Hüdavendigar eyaletine bağlı bir sancak oldu. İkinci Abdülhamit döneminde Ertuğrul Sancağı'nın merkez kazası Bilecik, Cumhuriyet'in ilk yıllarında vilayet oldu. bin dokuz yüz yirmi dört yılında vilayetin adı Bilecik'e çevrildi. Kayıların bir bölümü Ertuğrul Bey liderliğiyle batıya doğru gelerek Söğüt ilçesi ve çevresinde ikamet etmeye başlamışlardır.
Kayıların Söğüt ve çevresine yerleşmeleri bin iki yüz otuzlu yıllar olarak bilinmektedir. bin iki yüz otuz bir yılında İznik İmparatoru Selçuklu sınırına saldırmaya tenezzül edince Büyük Selçuklular Sultanı birinci. Alaaddin Keykubat Bizans İmparatorluğu'na karşı bir sefer düzenlemiş, Ertuğrul Bey ve beraberindekiler de bu sefere bir akıncı olarak katılmıştır. Selçuklu ve Bizans ordusu arasında Sultanönü mevkiinde meydana gelen savaşın sonucunda Bizans ordusu yenilmiş, Karacadağ ve Söğüt alanları Büyük Selçuklu Devleti'nin eline geçmişti. birinci Alaaddin Keykubat Belekoma Tekfur'unu vergiye bağladı. Savaşta önemli katkıları olan Ertuğrul Bey'e Söğüt'ü sahibi olarak, Domaniç'i de yaylak arazi olarak verdi. Osmanlı kaynaklarına göre Ertuğrul Bey bin iki yüz seksen bir yılında ölmüştür. Ertuğrul Bey, Kayı Türklerinin önemli bir lideridir. Kayı boyu ise Osmanlı Devleti'nin kurucu bir kolu olmuştur. Söğüt'te bulunan bir dört yüz çadırlı Kuç Beyliğinden Osmanlı Devleti doğmuştur. Taşı mermer, toprağı seramik, yaprağı ipek, kuruluş ve kurtuluşun beşiği, Bilecik, Osmanlı kuruluşunun temellerini bu topraklarda attı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurtuluş zaferine tanıklık etti. Tam anlamıyla tarih kokan bu coğrafyanın doğal güzellikleri de artı bir değer, işte Bilecik. Şimdi tüm dinamikleriyle bu değerlerini önce Türkiye ardından dünyaya tanıtarak turizmde marka olmayı hedefliyor.